Her zaman önce bayanlar derdim ama bu sefer nezaketi bir kenara koydum. Birkaç tane senaryom var, takip et ve sen seç. Takibe başlayacağımız yer, yersen yengeç, sınır dolar dolarla. Hesap sorar er geç, benimle sikim varmış gibi konuşmaktan vazgeç. Gece yaşıyorum tabii, diyorlar ki yarasasın. Çürük bir elma varsa sen de bunun yarısısın. Orospu değilsin sen, pezevengin karısısın. Pezevengin karısı değil, pezevengin karısısın. 15 dakika konuştuk, artık disleşmek yok. Bak tüm çetenden delikanlı çıktı kızım. Anekdot bebek demek, muhtacım sana öyle demek. Çiçek yok kafamda, metronom var benim, beat bulmama gerek yok. Cehenneme bilet yok. O yüzden kaç lan bu ortam çizgi almaktan fazlası maç var. Disten fazlasını yapamam. Dayaktan kaç line. Çünkü her dörtlüğün son satırı punchline. Bir tane plan yok. O yüzden kaçmaz yo. Duygusal olmaya gerek yok. Af maf yok. Kulüpte değil evinde sizin jenerasyon. Alt kat özel time eş zamanlı operasyon. Bir tane plan yok. O yüzden kaçmaz yo. Duygusal olmaya gerek yok. Af maf yok. Kulüpte değil evinde sizin jenerasyon. Alt kat özel time eş zamanlı operasyon.